Herkese merhabalar. Bugün uzun paragraf sorularına nasıl alışabiliriz? Bunun hakkında konuşacağız. Çünkü aslında sıralama sınavlarında genel olarak bizim bir noktada hızlanmamız gerektiğini, bir noktada hızlıca algılamamız ve kavramamız gerektiğini zaten biliyoruz. Ama artık gitgide ÖSYM bizim sorularımızın uzunluğunu haylice arttırdığı için bir noktada paragraf soruları ile ilgili başından başladım, ortasına geldiğimde başını unuttum, sonuna geldiğimde başını unuttum gibi uzun paragraf sorularını görmeye başladıkça aslında nasıl bu paragraf sorularıyla baş edeceğiz ve buna çalışmaya alışmak nasıl olabilir, bunun hakkında konuşmalıyız. Çünkü bir noktada bir metne uzun süre bağlı kalmak, onu iyi bir şekilde anlamak, bunu anladın, tamamladın, ondan sonra yine upuzun bir paragrafa geçiyorsun gibi düşünürsen aslında gerçekten iyi bir odaklanmayı gerektiren bir uygulama, bir soru çözümü istiyor. Bu anlamda paragraf soru çözümünü biraz daha senenin başından kendimize oturtarak birçok noktada da diğer derslerde de hızlanmayı istiyoruz. Bu sebeple aslında her gün mutlaka eğer bir öğrencim YKS'ye girecekse, ister mezun olsun, ister 12. sınıf olsun ya da belki de ara sınıftaki öğrencilerim için de önceden bir çalışma yapmayı şimdiden götürmek istiyorsanız mutlaka ama mutlaka hızlı bir soru çözüm noktasına ilerlemeniz şart. Hızı nasıl arttırabilirim? Paragraf çözmek bu anlamda şart. Mutlaka hangi ayda olursanız olun günlük 30 paragrafı çözmeye gayret edin diyoruz. Minimum, çok zaman ayıramıyorum diyen öğrencilerim için de minimum 20 paragraf diyoruz. Çünkü aşağı yukarı karşımıza gelecek soru sayısına bakarsak, evet karşımıza sürekli bu kadar uzun ya da bu kadar fazla paragraf sorusu gelmiyor olabilir ama her soru aslında kendi içerisinde bir cümlede anlama dayanıyor. Bir bütünü anlamada dayanıyor. Bu bizim TYT'deki tarih sorumuz için de, coğrafya sorumuz için de geçerli. Sonrasındaki AYT'de işte edebiyattaysak ya da işte tarihteysek ya da biyolojideysek örneğin sayısalda da illaki iyi bir şekilde parça bütününü algılamamız gerektiğini biliyoruz. Şimdi paragrafla barışmak demek paragrafı doğru bir şekilde çözmenin yanında belirli bir noktadan sonra da hızlanmak demek oluyor. Çok böyle dikkatli üst üste üst üste okudum. Evet doğru cevapladım. Bu da çok istediğimiz bir durum değil. Çünkü aslında bilmemiz gereken şey ÖSYM bize bir paragraf sorusunu 3 kere okumak için şans vermiyor. Verdiği sürede maksimum 2 kere okuyabilirsiniz. O da her soru için bunu yapamayacağınızı düşünürseniz ve çok fazla zaman kaybettiğinizde fark ediyorsanız eğer, bir soruyu bir kere de iyi bir şekilde bütün olarak algılamanız gerçekten değerli. Şimdi paragraftan konuşuyorsak ve paragrafta hızlanmadan konuşuyorsak ister istemez hızlı okuma ile ilgili, bütünü algılamayla da ilgili konuşmak zorundayız.
Bu zamana kadar hızlı okuma ile ilgili herhangi bir çalışma yapmadıysanız, aslında paragrafla ilgili yapacağınız her çalışmanın da bir noktada hızlı okumayı destekleyeceğini özellikle söyleyebilirim. Paragrafla barışmak istiyorsak, uzun paragraf sorularından sıkılıyorum, Türkçe'de ben çok bunalıyorum diyenlerdenseniz bir kere düzenli olarak paragraf sorusu çözmeyi gün içerisinde alışkanlık haline getirmeniz lazım. Ne olursa olsun hiç çalışamadığınız bir günde dahi yatmadan önce mutlaka paragraf sorusu çözmeye gayret edin. Hiç değilse kitap okumak gibi düşünün bunu. Hani şu an düzgün olarak belki kitap okuma yapamıyorsunuz ama paragraf çözerseniz en azından 20 paragraf çözseniz bile 20 farklı konuda bir metin okumuş olacaksınız. O metne hakim olmaya gayret etmek de aslında bizim zihin anlamında odaklanmayla ilgili taleplerimize devam etmek oluyor. Bu sebeple odaklanmada da full konsantrasyon sağlamak için bizim isteğimiz bir bütünü algılama. Öncelikle soru kökünü biliyorsunuz ki çözme, ondan sonra soru kökünden sonra paragrafı okuma olarak zaten bu konunun uzmanı hocalarımız zaten konuyu belirtiyor. Benim burada rehberlik uzmanı olarak tek katkım süreçte evet hangi teknikle okursan oku, bir noktada sınavın bütününü unutmaman gerektiği ve birden fazla anlamadım başa döneyim, anlamadım başa döneyim, doğru mu yaptım, paragrafı bir daha okuyayım. Birden fazla okumayla ilgili isteklerinizi bastırmanız gerektiği ve bir noktada da hızlanmanız gerektiği kısmı. Şimdi düzenli paragraf çözün diyoruz. Ancak sadece paragrafa dayalı kaynak bile bulmakta bazen zorlanabiliyoruz. Bu anlamda aslında her işte soru bankasının, tyt soru bankasının içerisinde bulunan işte bizim o paragraf çözme testlerimiz belirli bir yerden sonra düzenli paragraf çözmeyi alışkanlık haline getirirseniz size yetmeyecek. Zaten aslında yetmemeli de. Çünkü her sınavda iyi bir şekilde anlama ve kavrama bizim için şart. Bu anlamda Muba yayınlarında biz Mutlak Başarı serisinden paragraf soru bankasını mesela öneriyoruz. Burada anlatmak istediğim bir şey var arkadaşlar. Bu kitabın bir özelliği Türkiye'de ilk anahtar söz uygulamalı bir kitap. Şimdi az önce anlattıklarımı düşünürsek bir noktada hızlanmamız gerektiğini bizler biliyoruz. Anahtar söz dediğim şey bir paragrafın bütününde aslında sorunun cevaplamasına yardımcı olacak kilit sözcüğü bulabilme. Aslında bu kitapta hedeflenen şey size bunu aşılayabilmek. Yani soruda anahtar söz uygulamasını anlatımıyla beraber sizin aslında kendiniz de çözerken hangi kısma daha ağırlık vererek işte Metinlerde örneğin kendiniz zihninizde en önemli işte metni özetlediğinizi düşündüğünüz kelime öbeğinin o anahtar sözcüğün bulmanıza ve buna göre de cevaplarda hangisinin daha doğru olduğunu hızlı bir şekilde cevaplayabilmenizi sağlayan bir kitap. Bu noktada paragrafta hızlanmayı sağlayabilecek bir kitap desteklediği için mutlaka Muba Yayınları'nın bu paragraf kitabını öneriyorum. Ama anlatmak istediğim bir şey var. Şimdi kitabın ana, işte paragrafın ana fikrini anlattığını söylediğimiz bu kitapta şöyle bir şey var. Anahtar söz dediğimiz şey aslında sadece paragrafta değil. Diğer derslerimiz için de, tarihte de, coğrafyada da, biyolojide de, aklınıza gelebilecek neredeyse her derste, ki bence beceri temelli soruların o uzun anlatımları olan matematik sorularında dahi inanın bana bir noktada merkezin ne olduğunu, önemli olan işte kısmın ne olduğunu işaretlemek bu anlamda size artı kazandıracaktır. Bu alışkanlığı işte bu şekilde uygulamalarla nasıl yapılacağını anlatarak göstermesi artı. Sonrasında da kendi testlerinde devam eden bir süreci var. Ancak şunu bence bilmemiz lazım. Evet, bir paragraf kitabı elimizdeyse bu paragraf kitabını hemen işte bizim işte okulumuzda ya da takviye ders aldığımız noktada ne zaman biz paragrafta anlamı işlediysek bunların hepsi bitecek olarak düşünmeyelim. Paragraf soru çözümlerini tüm seneye yaymak, hızlanmak için biraz daha aslında belki kafanızı karıştıran, belki paragrafta yer değişimiyle ilgili olan noktaları da sunabilecek bir kısım. Aynı zamanda anahtar söz uygulamasının yanında da paragrafların içerisinde tam olarak böyle çıkartamadım, yani bu kelime neydi diyebileceğiniz bazı konularla ilgili de bir aslında paragraf şeyi oluşturuyor. Sözlüğü diyebiliriz. İşte paragraftaki o geçen, tüm kitap içerisinde geçen böyle biraz daha zor duyabileceğiniz, çok rastlamadığınız ama aynı zamanda da ÖSYM'nin bence çok sevdiği bu kelimelerle de ilgili bir anlam kısmı var. Hadi mesela bir örnek verelim. Belki her birimizin aslında bildiği noktalardan biri ama işte dolaylama, bir noktada ikileme, gerekçe, bu gibi işte kelimelerin ya da istiare, eğretileme, eğretileme aslında neydi ya da istiare neydi gibi noktalarda tam olarak açıklamasının da arkasında bulabileceğiniz bir kısım. Bu anlamda aslında şöyle düşünmek lazım. Bu kitapta karşıma ne çıkıyorsa bir noktada bilmediğim bir kelime hakkında bile bana destek olabilecek bir kısmı var.
Aynı bazen işte hani nicelikle nitelik karıştı gibi noktalar olur ya, zihninizde bir anlık bir dalgınlıkla bile soruyu yanlış yapma kısmınız olur. İşte tümden varım, tüme gelim gibi. Hangisinin daha önce olduğunu, işte hangisinin daha kapsayıcı olduğunu hatırlamayıp bir anda yanlış yapma olasılığınız gibi. Bu anlamda bir rehber diyoruz bunun için ama bence asıl asıl önemli olan kısmı gerçekten hızlanmayı sağlaması. Yani bizim için anahtar söz uygulaması demek, sorunun o çözüme ulaştıracak öbeğini önceden tespit etmek demek bence çok daha değerli. Her ders için, sadece Türkçe için değil, sadece işte Türkçe'ye daha yatkın olan derslerimiz edebiyatı, tarih için değil, diğer derslerimiz için de okuma alışkanlığınızda da genel olarak bütünü algılayıp soruyu cevaplama noktasında gerçekten sizi hızlandıracak bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. Paragrafta hızlanmamız evet kaynakla ilgili olabilir. Ne kadar fazla soru görürsek bu anlamda daha çok bu işte hızlanmayı sağlayabiliriz. Ama bir değişmez basamakta eğer biz paragraf sorusu çözmeyi alışkanlık haline getirdiysek süre tutmayı da alışkanlık haline getirmeliyiz. Onun için bence her ayın sonunda kendinizi bir anlamda işte hızlandırılmış bir noktaya sokun ve kronometreyle bir soru çözümü yapın. Yani 30 paragraf sorusunu Eylül'de kaç dakikada çözüyordum? 30 paragraf sorusunu Ekim'de kaç dakikada çözüyorum? Kasım'da kaç dakikada çözüyorum? Açık söyleyeyim mi? 30 paragraf sorusunu ilk çözdüğünüzde belki 50 dakikada çözdüğünüzü fark edeceksiniz. Bu süre çok çok daha aşağı inebiliyor. Ki aslında 30 paragraf sorusunu 20 dakikada çözmek istemez misiniz? Ya da 25 dakikada. Gerçekten doğru çözmek evet önemli ama bunun dışında da bence hızlanmanın ne kadar değerli olduğunu bilin. Çünkü sonrasındaki işte örneğin TYT'de sonrasındaki konuların biraz daha bence daha fazla işte uğraştırıcı noktalarını, örneğin sayısalın biraz daha uğraştırıcı zamanlarını olduğunu düşünürsek bence ne kadar hızlı bir şekilde paragraftan çıkabilirsek bizim için o kadar iyidir. Paragraf çalışmalarınızda Muba Yayınları'nın Paragraf Soru Bankası'nı Mutlak Başarı serisinden öneriyorum. Mutlaka düzenli paragraf soru çözümünü YKS hazırlığınızda her günün programına eklemenizi özellikle istiyorum. İnanın bana o uzun uzun paragraf soruları anahtar kelime uygulamasıyla da bütününü algıladığınızda cevaplamakla da en önemli kısmının altını çizmek, başını unutuyorsak böyle anahtar kelimeleri işaretlemekle de çok daha kolay ilerlediğini fark edeceksiniz. Tüm öğrencilerime iyi çalışmalar diliyorum.